Vezirin ve devlet adamlarının da ellerini sıktıktan sonra, kervancıbaşı kılığına girmiş olan Saadet Baba'ya dönerek, kervanın mallarını saraya naklediniz, birkaç sandık altını da fakirlere dağıtınız dedi. Ve hükümdarla birlikte saraya gitti. Kendisini sabırsızlıkla bekleyen karısıyla baş başa kalınca, ona Saadet Baba sayesinde getirdiği ve bir hazine değerinde olan bir mücevheri verdi. Ondan sarayın adamlarına ve hizmetkarlarına verilecek hediyelerin dağıtılmasına eşlik etmesini rica etti. Ona başından geçenleri anlatıp, Allah seni utandırmadı dedi. Ertesi gün Maruf, tüccarları saraya davet ederek, borçlarının iki mislini verdi. Hemşerisi Tüccar Ali'ye de sermayesinin iki katı kadar mücevher hediye etti. Bininci Gece. O sırada telaşla sarayın ahırlarına bakan başseyis, hükümdarın yanına gelerek, "Efendimiz," dedi. "Damadınızın kervanının katırlarını ve atlarını, yüklerini boşalttıktan sonra bizim ahırlara almıştık. Bu sabah gelince yok olduklarını gördük." Maruf, bu hayvanların cin olduklarını bildiği için heyecanlanmadı. Seyisine dönerek, "Canım, bunlar önemsiz şeylerdir, varsın kaybolsunlar, onların yerine yenilerini alırız." Bunu duyan vezir kendi kendine, bu adamda bir sır var ama bunu nasıl öğrenmeli diyerek, kıskandığı Maruf'a bir tuzak hazırlamak için düşünmeye başladı. Birkaç gün sonra hükümdarın yalnız olduğu bir sırada yanına yaklaşarak, "Efendimiz, damadınızın sonsuz bir cömertlikle etrafa altın ve mücevherat dağıtması bence hayra alamet değildir. Onun bu yaptıkları dünyanın en zengin hükümdarı yapamaz. Bu adam daha şimdiden bütün halkı kendisine bağlamıştır. Yarın tacınıza ve tahtınıza göz dikip sizi devirmesinden korkuyorum. Onun için tedbirli olmak gerekir. Maruf'un sırrını öğrenmeliyiz." Hükümdar vezire hak verdi. "Doğru, fakat ne yapmamızı istiyorsun? Bence onu bir bahçeye davet etmeli. Orada eğlenmek bahanesiyle kendisine içki içirip ağzından laf almalıyız. Malum ya, içki insanın sırrını açığa vurur." Bunun üzerine hükümdar, bahçelerinin birinde mükemmel bir ziyafet hazırlattı. Damadını ve vezirini davet etti. Bir süre içki içip eğlendikten sonra vezir, sarhoş olduğunu anladığı Maruf'a dönerek, "Ey büyük adam, kıymetli damat," dedi. "Sizin bu yaptıklarınıza hayranız. Bu tükenmeyen servetin ve yaptığınız yardımların sırrı nedir? Sizde insanüstü bir kuvvet mi var? Bunu bize söyleyin ki kıymetiniz gözümüzde daha da artsın." Maruf, adam akıllı sarhoş olmuştu. Büyük bir gururla parmağındaki yüzüğü çıkardı ve "İşte bunun sayesinde, bununla her istediğimi elde ediyorum. İstesem dünyayı bile alt üst edebilirim," diyerek bütün sırrını söyledi. Kurnaz vezir, usulcacık elini uzatarak, "Marufçum," dedi, "şu yüzüğü merak ettim, görebilir miyim?"
Maruf, gayri ihtiyari yüzüğü vezire verdi. Hain vezir, onu parmağına geçirip, demek bunu şöyle parmağımla oynatınca, Saadet Baba gelip istediğimi yapar, öyle mi? Maruf boş bulunarak evet deyince, vezir hemen yüzüğü çevirdi. O sırada önüne gelen cin padişahı Saadet Baba'ya, Maruf'u göstererek, bu adamı dünyanın öbür ucuna götür, dedi. Cin, hemen Maruf'u alıp havalandı. Maruf kendini havada bulunca, Saadet Baba'ya seslendi. Beni nereye götürüyorsun böyle? Saadet Baba korkunç bir kahkaha atarak cevap verdi. Senin gibi aptalı dünyanın öbür ucuna götüreceğim. Şimdi seni denizin dibine atardım ama dua et, aramızda az çok dostluk vardı. Hiç insan böyle bir hazinenin anahtarını düşmanının eline teslim eder mi? Ve biraz sonra gideceği yere varıp Maruf'u bıraktı. Vezir böylece Maruf'u memleketten uzaklaştırdıktan sonra yüzüğü tekrar çevirdi. Gelen Saadet Baba'ya hükümdarı da Maruf'un yanına götürmesini emretti. Hükümdar cine her ne kadar yalvardıysa da fayda etmedi. Cin, ben emir kuluyum, bilinen bir sözdür. Mühür kimdeyse Süleyman odur diyerek onu da Maruf'un yanına götürdü. Böylece hiç ummadıkları bir felakete uğrayan hükümdarla damadı, kara talihlerine ağlamaya başladılar. Vezir tılsımlı yüzüğü elde edip rakiplerini memleketten çıkardıktan sonra atına binip saraya gitti. Bütün devlet adamlarını ve şehrin ileri gelenlerini toplayarak elinde bulunan tılsımlı yüzük sayesinde istediğini yapabileceğini ve bundan sonra kendisinin hükümdar olduğunu bildirdi. Bunun üzerine herkes korktu ve ister istemez veziri hükümdar olarak tanıdılar. Vezir böylece hükümdarlığını ilan ettikten sonra hemen prensesi yanına davet etti ve "Biliyorsun ki ben senin aşkınla yanıp tutuşuyorum. Hain baban seni bana çok görerek o dolandırıcı Maruf'la evlendirdi. Sonunda her ikisinin de hakkından geldim ve buraya bir daha gelemeyecekleri bir yere defettim. Artık buranın hükümdarı benim, halk da bunu kabul etti. Şimdi bir isteğim daha kaldı. O da seninle evlenmektir. Buna ne dersin?" dedi. Prenses başını önüne eğerek cevap verdi. Ne diyeyim, bana biraz izin verin. Hiç olmazsa birkaç ay geçsin. Kocam gelmezse o zaman evlenme hakkını elde etmiş olurum. Vezir ayak diredi. Böyle şey olmaz, artık kocan ölmüştür. Benimle hemen evleneceksin. Vezire kin besleyen prenses, ondan intikam almak için bu teklifi kabul eder gibi göründü. Peki, dediğiniz gibi olsun efendim. Bunun üzerine vezir hemen kadıyı çağırıp, prensesle nikahının kıyılmasını emretti. Kadı, korkusundan bu emre karşı gelemedi.
Hemen nikahları kıyıldı. Küçük bir törenden sonra vezir prensesle evlendi. Akşam olup gerdeğe girecekleri zaman vezir prensesi kucaklayıp öpmek istedi. Prenses veziri iterek, elindeki yüzükte bir adam var, gözlerini bana dikmiş bakıyor. O elindeyken imkanı yok sana teslim olamam, sıkılıyorum ondan, deyince vezir parmağındaki yüzüğü çıkarıp yanına koydu. Prenses bu fırsattan yararlanarak vezire kuvvetli bir tekme attı. Vezir paldır küldür yuvarlandı. Kendini toplayıncaya kadar prenses yüzüğü parmağa taktı. Onu çevirerek önüne gelen Saadet Baba'ya veziri gösterdi ve şu adamı sımsıkı bağladıktan sonra hemen gidip babamı ve kocamı buraya getir, diye emretti. Cin, hemen yerde yatan ve kalkmaya çabalayan veziri sımsıkı bağlayıp odanın bir köşesine bıraktı ve prensesin diğer emrini yerine getirmek için kayboldu. Bin birinci Gece. Hiç ummadıkları bir zamanda Maruf'la hükümdar birdenbire karşılarında Saadet Baba'yı görünce ayaklarına sarılarak yalvarmaya başladılar. Saadet Baba, korkmayın, ben de sizi memleketinize götürmeye geldim. Tılsımlı yüzüğü prenses elde etti. Prenses, hain veziri bağladıktan sonra uşaklarına seslenerek onu hapse atmalarını emretti ve sabırsızlıkla babasıyla kocasını beklemeye başladı. Çok geçmeden hükümdarla Maruf'un kapıdan içeri girdiklerini görünce sevinçten ne yapacağını şaşırdı. İkisini de kucakladı. Ertesi gün tekrar tahtına sahip olan hükümdar, hain vezirinin idam edilmesi için bir ferman çıkardı. Damadı Maruf'u da kendine vezir yaptı. Prenses de kocasına ve babasına yüzüğü vermeyerek, bu bende kalsın ki birbirinizden şüphe etmeyesiniz. Bana güvenebilirsiniz, makul ve hayırlı bütün emirlerinizi ben yerine getireceğim, deyince ikisi de bu teklifi kabul ettiler. Rahat ve huzur içinde yaşamaya başladılar. Günün birinde Maruf'un nur topu gibi bir oğlu dünyaya geldi. Ailenin mutluluğu bir kat daha arttı. Bir süre sonra ansızın hastalanıp ölen hükümdarın yerine Maruf tahta geçti. Çok geçmeden buna üzülüp yatağa düşen prenses de hayata veda etti. Yalnız başına kalan Maruf, hükümet işleriyle uğraşmaya başladı. Bir gece uyurken birdenbire yanına birinin yaklaştığını duydu. Gözlerini açınca hayretle başucunda Mısır'daki karısı Fatma'nın durduğunu gördü. Buraya ne zaman ve nasıl geldiğini sordu. Fatma başından geçenleri anlatmaya başladı. Seninle o ballı kadayıf yüzünden kavga ettikten sonra mahkemelere başvurdum. Senden intikamımı alamayınca valiye başvurdum. Seni aradılar, bulamayınca eve geldim. Akşama kadar bekledim, eve dönmediğini görünce seni her tarafta aradım. Sonunda bana bakacak kimsem olmadığı için sokağa düştüm. Dilenmeye başladım. Bir gece yarısı düştüğüm sefalete ağlarken yanıma tanımadığım bir adam gelip niye ağladığını sordu. Halimi anlatınca, ey hatun, dedi. Kocan Maruf, Hitan ülkesine hükümdar oldu. İstersen seni oraya götüreyim.
Sevinçle kabul ettiğimi görünce hemen beni alıp buraya getirdi. Daha bu sabah Mısır'daydım. Ah Maruf, neden beni unuttun? Ben senin kırk yıllık karın değil miydim? Maruf, gördüğü şeyin rüya olup olmadığını anlamak için karısına dikkatle baktı. Gerçek olduğunu anlayınca, Fatma, ben isteyerek senden ayrılmadım, buna sen sebep oldun, diyerek ona başından geçenleri anlattı ve sarayda kendisine bir daire verdi ve ara sıra oğluyla beraber onun ziyaretine gitmeyi ihmal etmedi. Fatma, Maruf'un güzel cariyelerle ilgilendiğini ve kendisine önem vermediğini görünce ona ve oğluna kin beslemeye başladı. Fatma kocasını öldürmek için fırsat bekliyordu. Maruf'un her yıkanışındaki parmağında tılsımlı yüzüğü çıkardığını öğrendi. Yüzüğü ele geçirmek için bir fırsat kollamaya başladı. Bir gün Maruf, parmağındaki yüzüğü masanın üzerine bırakıp yıkanmaya gitmişti. Onu gözetleyen Fatma, usulca odaya girdi. Tam alıp parmağına takacağı sırada, hareketlerinden şüphelenen ve sürekli onu kollayan üvey oğlu, kılıcını çektiği gibi kellesini uçurdu ve yüzüğü alıp babasını beklemeye başladı. Biraz sonra patırtıyı duyan Maruf telaşla geldi. Karısı Fatma'nın yerde kanlar içinde yattığını görünce şaşırdı. Oğlu yüzüğünü uzattı. Üvey annesinin ihanetini anlatarak şunu ekledi. Üvey annem bizi öldürmek için fırsat kolluyordu. Bunu bildiğim için sürekli onu kolluyordum. Biraz önce yüzüğü çalmaya gelirken gördüm. Tam onu cini çağırmak için yüzüğü çevirirken yakaladım. Maruf, oğlunun bu hareketini takdir etti. Ertesi gün Fatma'nın cenazesini kaldırdı. Böylece yalnız kalan Maruf, mutluluğunu borçlu olduğu köylüyü yanına çağırarak onu kendine vezir yaptı. Köylünün de kızıyla evlenerek ömrünün sonuna kadar mutlu bir hayat yaşadı. Şehrazat burada masalını bitirince hükümdar kocasına, "Efendimiz," dedi. Binbir geceden beri birçok güzel masal ve menkıbe anlatıyorum. Siz de hoşça vakit geçiriyorsunuz. Şimdi sizden bir ricam var. Hükümdar, söyle ne istiyorsun? Bunun üzerine Şehrazat dadıya seslendi. Biraz sonra bulundukları odaya dadılarıyla birlikte üç erkek çocuk girdi. Biri yürüyor, biri emekliyor, biri de kucakta. Şehrazat onları hükümdara göstererek, "Sayın hükümdarım," dedi. "Bu yavrular sizindir. Bunların hatrı için beni affedip öldürmeyiniz. Çocuklarınızın yetim büyümesini herhalde istemezsiniz." Hükümdar yavrularını bağrına bastı ve karısı Şehrazat'a dönerek, "Zaten bu çocuklar gelmeden önce ben seni affetmiştim," deyince Şehrazat eteğini öperek teşekkür etti. Hemen o gece hükümdarın emriyle sarayda şenlikler yapılmaya başlandı. Ertesi gün hükümdarı tebrik etmeye gelen vezire kıymetli hediyeler verdi ve elini sıkarak, "Beni kızımla evlendirdiğin için sana teşekkür ederim. Onun sayesinde insanların kızlarını öldürme huyumdan vazgeçtim. Çok şükür, üçte çocuk sahibi oldum," dedi. Vezir bu müjdeye çok sevindi ve hükümdara uzun ömürler diledi. Son.